Merhabalar. Bugün erişte pişiriyorum. Daha önceden kesmiştim eriştemi arkadaşlarım. Cevizli, kırmızı biberli, yeşil biberli, domatesli, sarı biberli erişte yapacağım. Cevizi de katacağım içine. Suyunu koydum ocağa. Eriştelerimi atacağım şimdi. Eriştem için arkadaşlar suyumu koymuştum. Tuzumu ilave ediyorum. Biraz da yağ ilave ediyorum. Birazcık sıvı yağ ilave ediyorum. Yapışmasın. Eriştelerim yapışmasın. Lezzetli olsun. Kaynayan suyun içine eriştelerimi ilave ediyorum. Ve karıştırıyorum. Kaynamaya bırakıyorum. Buraya da bir tane eriştemi, kızarmış eriştem düşmüş. Onu alıyorum. Makarnam burada pişerken ben de bu arada tavama sıvı yağımı koydum. Sosunu yapmak için, sosu için sarı biberimi doğradım, yeşil biberimi doğradım, kırmızı kapya biberimi doğradım, domates sarımsağımı da doğradım. Şimdi bunları yağın içine atıyorum. Evet, erişte makarnamın üst malzemeleri, soteleri hazır. Şimdi sotelemeye geçiyorum. Öncelikle sarı biberimi atıyorum yağın içine. Kapya kırmızı biberimi atıyorum. Yeşil biberimi atıyorum. Sırayla hepsini soteliyorum. Bunları biraz pembeleşince bırakıyorum. Bu arada eriştem pişiyor. Burada sotem hazır oluyor. İç malzemesi hazırlanıyor. Evet, sotem oldu. Şimdi domatesleri ilave ediyorum. Biberim kavruldu. Domatesle sarımsağımı ilave yapıyorum. Biraz da böyle kavuruyorum. Sonra da biraz tereyağı ilave ediyorum. Tereyağını ilave yaptım.
Erişte makarnam pişti. Şimdi süzüyorum. Makarnamı süzdüm. Şimdi cevizimi ilave yapıyorum. Cevizli olanımı ceviz atıyorum. Bir tanesine böyle ceviz ilave ediyorum ortasına. Buna da yaptığım sosu ilave ediyorum. Evet. Şimdi tekrar makarna ilave ediyorum üzerlerine. Yapmış olduğum sosu ilave ediyorum. Sosumu ilave yaptım. Şimdi buna da cevizimi ilave yapıyorum. İkinci katıma. Tereyağım eridi. Şimdi bol tereyağı ilave ediyorum. Üzerlerine afiyetle yiyorum. İstediğiniz kadar tereyağı atabilirsiniz. Ben biraz bol tereyağlı seviyorum. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Desteklerinizi bekliyorum. Sebzeli erişte, cevizli erişte yaptım bugün sizlere. Çok teşekkür ederim. Eriştelerim hazır. Afiyet olsun. Teşekkür ederim.